Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Aziz ve değerli gönül dostlarım, şimdi sizlere çok güzel bir dini hikaye anlatacağız. Hikayemizin ismi Benim Gücüm Bu Kadar. Bir gün Nemrut İbrahim Aleyhisselam'ı ateşe atmaya karar verir. O kadar büyük bir ateş yakar ki bu sefer kendisi ateşe yaklaşamaz. Bir mübarek zat bakmış bir karınca ağzına su alıyor, uzaktan getiriyor. Ateşi söndürmek için fakat yaklaşamıyor. Yakın bir yere bırakıyor. Evliya zat sormuş, ne yapıyorsun sen? Karınca demiş ki, sorma, Allah'ın peygamberini yakacaklar. Ateşi söndürmeye çalışıyorum. O zat sormuş, senin bu küçük cüssenle taşıdığın bir damla su ile bu koca ateş söner mi? Karınca da vallahi Cenab-ı Allah herkese gücüne göre hesap sorar, benim gücüm bu kadar dedi. Öbür taraftan bir yılan da devamlı ateşi körüklüyor. Demiş ki böyle ne yapıyorsun? Yılan da demiş ki bugün bayram, bir peygamber yanacak. Bu da gücü nispetinde elinden gelen kötülüğü yapmaya çalışıyor. Demek ki Yüce Allah hayvanları nasıl iki grupta yaratmışsa insanları da iki grupta yaratmış. Biri ateşi körükleyenler, diğeri ateşi söndürenler. Cenab-ı Hak bizi daima ateşi söndürenlerden eylesin. Amin.